Sabır aynı zamanda sessiz bir sırdır. Öğelerini ayırabilir misin mesela bu cümleyi?
Yok ayıramam da hani.
Hocam küme düştük. Bırak şimdi bunu.
<laughs> Hani ilk başta 2'ymiş Diagne'nin değeri.
<laughs> Yani ha.
Abdurrahim Albayrak demişler ki Kasımpaşa döneminde 3 tane attı, bu hafta 4.
Evet. Gol yemeseydik iyiydi.
Puh.
Yani oraya kadar çok iyi gidiyordu.
Yılın başarısında Ronaldo'nun etkisi sizce yüzde kaçtır?
%72. Hemen hesap makinesi
<laughs>
Başlıyorum. Başlıyorum. Yapabildin mi? Sen sinemacısın. Yapabildin mi?
Daha tok bir ses çıkması lazım.
Benden çıkmıyor ki buna.
Başlıyorum falan. O sesinden var yok lan.
Ha, başlıyorum. 3, 2, 1.
<laughs>
<laughs> Başlıyorum.
Şey vardır. Sessizlik.
Sessizlik. Motor var bir de değil mi?
Motor var. Onu yönetmen söyler.
Ben biliyorsun 10 bölüm dizide oynadım.
Aa.
Hangi
Tabii TRT'de
Ha
dizide oynadı?
Şampiyon dizisinde oynadım.
hatırladım ya. Evet ya. Söyle bak
Nasıl ya?
Tabii.
konuşmuştuk ya.
Abi.
Sen hatırlamıyor musun?
Hangi dizide oynadı bilmiyorum.
Aa, siz dizi çok zor ama. Bundan sonra sadece dijital projelerde görev yapacağım.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Abi o dizi süreleri nedir ya?
Bak hakikaten spor medyasında olmasaydın çok rahat oyuncu olurdun ha.
Değil mi? Tam töre dizisinde kızın belalı abisi.
Evet. <laughs> Ben demek
Yok o
Tam.
istemedim onu ama.
olur.
Teşekkür ederim. Sen de sakalı kesmişsin Boğaç.
<laughs> Yani yanlışlıkla oldu.
Yani madem korkunç şeyler konuşuyoruz.
<laughs>
<laughs>
Evet. Bu hafta iki tane çok korkunç şeyle karşılaştım. Bir tanesi aynada kendim. İkincisi de derbideki hakem performansıydı.
Aa, ince gördü.
Hangisi daha korkunç ona bölüm içerisinde karar veririz.
Hakem hangi takımlıydı? Nihat sen daha iyi biliyorsun.
Abi o çok iyi bu arada ya.
Hiç fikrim yok ama hakem bence iki tarafta memnun değildir ya. Hiç kimse memnun değildir bence.
Hakemin babası açıklama yaptı. Oğlum Galatasaraylı, ben
Abi bir
Evet evet.
de Beşiktaşlıyım diye.
şey konuşuyoruz ya. Utku da bizimle beraber bu arada. Burada olmaya çalışıyor ama hep sen orada bir kalır mısın? Bir şey konuşuyoruz. <laughs> Allah Allah. Her dakika girecek mi abi bu nedir ya?
Hay Allah.
Şuradan elimi falan uzat.
Bir dakika genç. Falan.
Elini uzattı adam ya.
İlla bir yerim çıksın.
Abi hakemin babasını konuşuyorlar ya mesela. Oğlum şu takımlıydı. Vay efendim niye o takımlı? Oğlum adam beyzbola ilgi duyup futbol hakemi olabilir mi ya? Ya küçükken bir takımlı ki bunu yapıyor. Düşünsene futboldan hiç anlamıyorsun, hiç ilgilenmiyorsun ama şu an buradayız.
Hepsi tabii. Evet ama o röportaj da bence iyi bir röportaj değil ya.
Nutspor'da.
Yani tam öncesinde söylememek lazım sanki öyle şeyler.
Şey. Ha niye veriyorsun değil mi? Oğlunu niye topa atıyorsun abi?
Evet. Sonra ver mesela atıyorum.
Oğlunu sevmiyor olabilir mi?
<laughs> Zor yani bir challenge yaratmak istemiş olabilir. Dur işini iyice zorlaştırayım şeklinde. Büyük ihtimalle tabii şey canım yani gurur duyma açıklaması o tabii ki.
Olabilir.
Ama onu kovalayan habercileri de tebrik etmek lazım. Haber dediğin ülkemizde bu değil midir?
<laughs> Sert girdiniz abi. Daha naif şeyler var. Mesela ben haftaya senin gibi başlamadım ama seninki sakal etkisi herhalde. Şeyle yani ben hikayeci adamım biliyorsunuz. Benim işim gücüm hikaye.
Tabii.
Fatih Terim'in mesela torunlarıyla olan videosu. Ben öyle bakıyorum abi. Futbol, spor, kültür benim için bu yani. İzlediniz mi bilmiyorum.
Çok güzel, çok tatlıydı.
Açsana Utku bir izlesinler ya. Fatih Terim'in torunlarıyla olan videosunu. Baksana abi.
Çok iyi ya.
Torunlarıyla şey izliyor abi. Elinde popcorn mu o?
Müthiş.
Değil mi?
Öyle bir şey.
Muhtemelen.
Ne diyorsun abi?
O Fatih Terim'in videosunun olduğu tweette şöyle ifade var, belki okumuşsunuzdur. Hani işte gündüz işte atıyorum hani beki manipüle etme, işte dominant santrafor falan.
Ha, taktiksel şeyler.
Akşam işte çizgi film falan. Orada sayılan çizgi film veya çizgi film karakterleri her neyse abi hiçbirini bilmiyorum. Bayağı bir değişmiş galiba bu yeni dönem çizgi filmlerinin hiçbiri hakkında, oradaki karakterler hakkında hiç fikrim yok.
Takip etmedin tabii.
Yani mesela orada favorisini falan söylemiş ama yani bir şeyim yok.
Ha tabii canım.
Benim favorim var bu arada. Maşa ile Koca Ayı. Çok güzel.
Peki.
Öyle mi? Tavsiye ediyor musun?
Tavsiye ediyorum bu arada.
Babalar şu an izliyorsa mesela babalar iyi bilirler abi. Onların böyle şeyleri bile var, melodileri bile var.
Tabii.
Diline dolanıyor. Ben şey kırmızı balığı çok seviyorum. Kırmızı balık koş koş, balıkçı Hasan geliyor.
Abi tamam işte. <laughs> Benim favori çizgi film karakterim Taro Misaki'dir. Burada hani
O da bende yok. Ne o?
Ha.
Kaptan Tsubasa efsane.
Tsubasa.
Ha tamam pardon.
Hani
Orada bile Tsubasa değil bak.
ikinci adam.
Evet.
Yani böyle kıyıda köşede falan.
Yani.
Hep bir farklı oluyor.
Tabii tabii.
Çok kıyı köşe değil gerçi Misaki'de.
Yok Misaki yani babası ressam da çok gezerdi. İşte Hyuga'nın
Çok güzel.
Allah rahmet eylesin.
Meiwa'da herhalde o takımda da oynadı. Sonra Nankatsu'da da oynadı.
Hı hı.
Tam bir görev adamı.
Wakabayashi'nin de bir sürü bizim dönemimizdeki mahalle maçlarında herkesin şapkalı kaleci olup görememesini sağlamasından dolayı da.
Evet.
<laughs> Yani şöyle bir yere düştükten sonra görmek için şöyle falan yapmak zorunda kalıyordu. Bizim kalecilerden hatırlıyorum mahallede.
Ya da elektrik direğine kale kurarak mahalle arasında maç oynarken Wakashimazu cosplay ile o taktikle direğe basıp zıplamaya çalışıyor.
Ha. Oradan zıplayıp diyorsun.
Hiçbir şekilde bunu başaramıyor kaleciler.
Abi onun bir öncesini hatırlayan var mı ya? Erik diye de bir şey vardı. Futbol.
Ben Benjamin biliyorum.
Abi yani şöyle yapıyoruz yeni.
Ondan önce.
Kaptan Majit vardı bir de.
Çok teşekkür ederim.
Benjamin.
Yani Benjamin'i hatırlayan çok çıkmıyor abi.
Ben yok, bende o.
Bak yok. Bu arada şeyde Fatih Terim demişken bir tane adam da çocuğunun adını şey koymuş.
Uydurmuş olabilirim.
Fatih Terim koymuş. Duydunuz mu onu?
Çok iyi duydum.
Abi duydum çocuk doğuştan motive doğuyor falan.
<laughs> Düşünsene bebek ilk cümleleri şey, onu çekme bunu çekme falan, atarlanıyor herkese böyle.
Böyle, tabii işte gibi el hareketleri şöyle falan yapıyor.
Ama çocuk isim kaderdir derler abi. Abi bu ülkede Fatih Terim bir tane var. Bir tane Şenol Güneş var. Koyarsın yani Şenol mesela Trabzonlusun. Şenol koyarsın abi. Şenol Güneş mesela benim Şenol Güneş Karacan koyarsın yani.
Tamam şey.
ŞGK güzel isim abi.
Ha şey ikinci isim olarak da Güneş falan.
SGK
Ya bak mesela
<laughs>
marka oldu.
neyse yok.
ŞGK da kötü oldu da.
Yok tamam kendimi ikna etmeyeceğim. Çünkü Güneş hani ikinci isim olarak Terim'e göre daha uygun falan deyip oradan
Daha uygun değil mi?
Evet.
yürüyecektim de yok ikna etmeyeceğim.
Abi ha seninki Şenol Güneş <laughs> sözünü gördün mü?
<laughs> Hangisi?
Allah aşkına. Allah dur dur bulacağım sana sözü.
Onu bir okumamız lazım ama çünkü derinlikli bir cümle.
Evet. Ha. Şenol Güneş diyor ki hazır mısın? <clears throat> Nihat için.
Evet abi gelsin. Galiba tahmin ettiğim şey geliyor.
Nihat için söylüyorum. Sabır biraz sessiz çığlığa benzer. Kendi içinizde onu yaşarsınız. Sabır aynı zamanda sessiz bir sırdır. Öğelerini ayırabilir misin mesela bu cümleyi?
Yok ayıramam da hani <laughs>
Hocam küme düştük, bırak şimdi bunu. <laughs> Yani.
yani sabır parantezinde değerlendirecek olursak hem çığlık hem de neymiş?
Sır mı?
Galiba abi.
Bu kadar akılda kalmayan bir cümle daha ben hatırlamıyorum
Ya evet.
<laughs>
Ben
yani.
Var yine Şenol Güneş'e ait.
hatırlıyorum. Ben hatırlıyorum bu arada. Bu kadar akılda kalmayan şey, yağmur yağdığı zaman şemsiyeyle çıkarsınız ama yine de yağmurun yağdığını söylersiniz.
Ördek. Ördekli bir şey. Ha.
Ben adama yağmur yağıyor diyorum. O bana sen ördek misin diye soruyor gibi buna benzer bir şey daha
Ha, teşekkür ederim.
Bu da çok güzel.
vardı.
Buradan tebrik edelim. Yani bu çünkü bizim bu programın güzel bir kamp dönemi koymamızın amacı programın isminin klişe cümlelerden uzak bir şeyler duymak isteyişimizde. Bunu da şu anda en iyi yapan Sergen Yalçın'la birlikte herhalde Şenol Hoca. Yani başka kimden duyabiliriz böyle bir şey?
Abdurrahim Albayrak'tan.
Duyamayız.
<laughs> Duydunuz mu Diagne açıklamasını?
Ha.
O da öbür.
Diagne bugün 15 milyon euro oldu. İsteyenler de vardı. 15 milyon euro veren alır.
Maçtan önce kaçtı bu arada acaba?
Bu arada
Hani üstüne ne koydu şimdi bu maçta?
İşte yükselince çıkıyor zaten. Piyasa yükselince
13'tü belli ki.
Ha, yani mesela hani aldıkları fiyat 10 artı 3 bonuslarla
çıkıyor.
Bu arada neden 13 milyon euro 10 küsür milyon euro verdikleri belli oldu.
13 falandı galiba.
Böyle hesaplıyormuş oyuncunun değerini. <laughs> Yani bir maçta evet 3 şey gol attıysa işte birkaç gol attıysa ona göre mesela bir hesap oluyor.
<laughs> Gole göre.
Hepsinde 2 milyon euro yapıştırıyor belli ki o yüzden.
Yok bence direkt böyle bir cümle kurduğu için bana şöyle geliyor. Diagne'yi böyle ikna ederek satmışlar. Hani ilk başta 2'ymiş Diagne'nin değeri.
Ha.
<laughs> Abdurrahim Albayrak demişler ki Kasımpaşa döneminde 3 tane attı, bu hafta 4.
Evet. <laughs> Falan değil mi?
6 o mecbur 13 iken almışlar şimdi. Şimdi de sıra bizde. 15 oldu falan gibi hani.
Evet. <laughs> Demek bu işler böyle diye değil mi?
<laughs>
Benim gözümün içine bakıp böyle yapmışlığı vardır.
Aa nerede?
Biliyorsunuz tribünde hemen arkayı gaza getirme şeyi vardır.
Evet.
Ben de 2-3 sıra geride oturuyordum. Yani şöyle herkese baktı tamam ama biz göz göze geldik böyle hani hadi canlan gibisinden. Tabii ki be hadi canlanıyoruz falan dedik, sonra gol yedik.
Abi ya. Harbiden gaza geldin mi onu görün yani göz göze gelince.
Yedim.
Lan bana diyor lan Abdurrahim Albayrak lan falan diye.
Gaza geldim de yedik sonra gol ama. İşte gol yemeseydik iyiydi. Yani oraya kadar çok iyi gidiyordu.
<laughs> Gol yedi.
Hangi maçta hatırlamıyorum şu anda da. Bir Şampiyonlar Ligi maçıydı galiba.
Senin
Yani bir büyük takımda böyle bir karakterin olabilmesi çok nadir olur bence. Çok örneğini göremeyiz. Başka kulüpte de yok yani.
ama şey biliyorsun.
Bu kadar taraftar gibi bir yönetici çok zor yani.
Ama bu da başarı getiriyor. Yani Türk işi model ya biraz da. Çünkü Türkiye'de futbol kulübünde başarılı olmak istiyorsan biraz onlar gibi, taraftar gibi. Futbolcuya böyle meşhur hikayedir şimdi. Evren Göz burada olsaydı da anlatsaydı işte futbolcular işte kağıt oynuyorlar tatlısına dükkan açtırmak için yani gecenin kör saatinde tatlıcı açtırmak için Abdurrahim Albayrak abilerini arıyorlar.
Evet.
Abdurrahim abi, Abdurrahim abi hani bize tatlı lazım deyip her tatlıdan futbolcu başına birer kilo göndertiyor falan. Şimdi bunlar Türkiye'de çok hayat kurtarıyor abi. Yani o tarz şeyler abiler falan futbolcuların da bütün o şeyini buradaki mutlu ediyor abi.
Doğru. Bu iyi bir şey mi ama?
Ya şöyle söyleyeyim bak Türkiye Avrupa futbolunda pek çok konuda geride.
İyi bir şey tabii.
Ama bir konuda çok iyiyiz abi. Özellikle yabancı futbolcuların Türkiye'de yani coğrafi olarak uyumu konusunda inanılmaz başarılıyız.
Mesela Didier Drogba. Drogba abi kitabında diyor ki Marsilya'dan Chelsea'ye geldiğimde inanılmaz zorlandım. Çünkü İngilizce bilmiyordum. Kimse benimle ilgilenmedi. Ev aradım günlerce. Çocuğumu okula yazdırmak için günlerce gecelerce uğraştım diyor. Aynı Drogba bir kitap daha yazsın şimdi. Bir de Galatasaray günlerini anlatsın.
Hmm.
Yani evinin perdesi, kumanda ya kumanda bozuk ya mesela evde televizyonu kumanda bozuk topçunun. Tesisten biri gidip kumandaya pil takıyor abi. Yani pili bitmiş. Ya bunlar çok büyük ciddi. <laughs>
<laughs> Yani
Topçunun aklı ermemiş ona. <laughs>
Evet abi vallahi bak ya perde mesela eve perde yapılacak. Yenge perde beğendi. Abi tesisten ya da kulüp çalışanlarına birisi o perdeyle ilgileniyor.
Ya bunun herhalde
Biz bu konuda çok iyiyiz. Pascal Nouma ne dedi? Bu hafta bak açıklama yaptı Pascal Nouma. Beşiktaş döneminde bir gece kulübünden çıkarken kavga oldu. Mahkemede hakim Beşiktaşlıydı ve bana bu hafta sonu gol at dosya kapansın dedi. Yoksa hapse geri dönersin dedi. Cumartesi maçta golümü attım ve sonra bana dosyanın kapandığını söylediler.
Bu şimdi adalet sistemiyle de alakalı.
Hadi abi. Hadi bana bunu açıklayın abi.
bu kadar sene niye beklemiş bunu söylemek için öncelikle?
E abi işte birisi sormuş zamanında.
Yani böyle şeylerin olduğunu herkes tahmin ediyordur da bunu duymak üzücü mü denir artık? Ne denir?
Bence üzücü abi. Ben yine de gerçekliğine inanmak istemiyorum ya. Bu nedir kardeşim?
Diyorsun.
Gol attım. İşte normalde uygunsuz bir hareketim bu yüzden affedildi falan. Bu biraz önce
Türk hukuk sistemini değiştirdim senin için falan gibi bir şey oldu.
yani az önce Kaan'ın o bahsettiği hani şeylere yabancı futbolculara gördüğümüz hoşgörü moşgörü falan. Yani bunun da bir sınırı olması gerekmiyor mu?
Bizim ama abi.
Bu sınırın ötesinde değil mi sizce de? Ben şu an çok mu şey kaldım?
Peki sence sadece yabancılar için mi geçerli bu?
Yani Pascal Nouma olayı çıkaran oyuncu Türk olsaydı hakim devam mı eder diyorsun?
Ya yani o taraftarlıkta bir, yani o hasta taraftarlıkta biri.
Hat-trick yapsa bile hani
Kahve içiyor musun abi? Siz konuşun abi.
<laughs> Ya babacım bak şimdi falan diye.
Bunlar Türkiye Utku! Bunlar Türkiye gerçeklerinden haberleri yok abi.
Doldur doldur sen.
Yani olabilir tabii ya.
Tabii tabii.
Üzücü olur.
Az önce Abdurrahim Albayrak konuşurken aklıma şey geldi.
Al abi al.
Acaba oğlunun adını Abdurrahim Albayrak
Hayat bayram olsa.
vay krallık.
koyan biri var mıdır?
Abdurrahim Albayrak'ta artık zor olur ya isim olarak yani.
<laughs> O kadar seviyormuş.
Hani Terim gene bir nebze de
Fatih Terim koymuş abi.
Ya yok.
Abi
Fatih Terim de abartıydı.
zor iş.
Türkiye'de şartlar farklı.
Sağ ol.
Ne dedi Bünyamin Gezer bir lafı var. Biliyor musunuz onu? Bir maçta işte futbolcu neydi o ya?
Evet evet.
Futbolcu işte iki çocuğumun üzerine yemin ederim ki
Ha, futbolcu bir pozisyona itiraz etmiş.
Ya.
İşte iki çocuğumun ölüsünü göreyim hoca yanlış karar falan. Maçtan sonra öğrenmiş adam bekar.
<laughs>
Abi Türkiye'de böyle bu işler yani.
çocuksuz bekar.
Yalnız burası da iyice ev ortamına benzemeye başladı, şahane.
Tabii tabii.
Vallahi terk edip gideceğim şimdi.
Bence o koltuk senin özgüvenini kötü etkiledi.
Yok abi niye? Bak her şeyim çok böyle.
Daha mahcup duruyorsun. Ah şimdi oldu, hadi bakalım.
Böyle her şeyim çok yerinde abi.
Kaan al abi.
Ver abi.
Anıl Karaer gönderdi.
Aman dikkat.
Allah.
<laughs>
<laughs> İzlediniz değil mi Anıl Karaer'in yani top
Abi.
İzledik.
toplayıcı yaptığını?
İzledik abi. Ayıp olmuş. Ayıp olmuş.
Ayıp olmuş. Bu Mourinho şey yapmıştı ya maçta. Tesislere davet etmişti top toplayıcıyı. Acaba öyle bir şey yaparlar mı?
Bir özür dileme var mıydı ya? Ben şey mi?
Yemek yiyeceğim diye açıklama yaptı da aile hemen Hazard mesela nasıl ters köşe olmuştu biliyor musun?
Öyle bir şey var.
Hazard da biliyorsunuz top toplayıcı tokatladı ya.
Evet.
Abi zengin bir ailenin çocuğuymuş.
<laughs> Of, sert kayaya çarpmış.
Valla bir arkadaşının yerine gelmiş hani bana da eğlence olur diye.
Hı hı.
Bayağı sert kayaya çarpmıştı. Keşke buna da öyle denk gelseydi Anıl'a da diye şey yapıyor. Çünkü bir de bunu meşrulaştırmaya çalışanlar var.
Ayıp, hiç gerek yok ya.
Maçın temposuymuş da yüksek tansiyonuymuş da. Çocuk lan onlar. Yani hiçbir şey yoksa şöyle bir şey söyleyeyim. Sercan Yıldırım'ın meşhur diyaloğudur belki hatırlarsınız.
Evet.
Orada bir de Emre Çolak vardı.
Yedek kulübesinde evet.
Sercan Yıldırım diyor ki mesela o yıllarda tribünde gerginlik çıksın diye dua ederdim diyor. Niye? Bozuk para atacaklar ya, topluyormuş yol parası yok diye. İşte Emre Çolak mesela bir keresinde diyor sahaya Nokia'nın 3310'ları vardı, hatırlıyor musunuz?
Hmm.
Hatırladığınızı söyleyin ne olur. Hani bir
Tabii ki
Tabii ki
tek yaşlı
hatırlıyorum.
canım
Allah
ben değilim ha.
ya. Yok
Allah, ne yaptı?
Tamam.
tabii ki abi.
3310 almış, onu okutmuş abi. 40 liraya mı o zamanın parasıyla satmış. Hani para yok. Ya bu çocuklar hakikaten hani bir şeyler olmaya çalışan gariban çocuklar yani. Bunlara da o tarz bir muamele hiç etik değil.
Hiç gerek yok. Kendi de anında pişman olmuştur bence zaten. Yani bir özür diledi mi sonrasında
Tabii tabii. Yok
Diledi işte ama
bilmiyorum ama ya Türk
bence de bence de.
Twitter özrü.
bu hafta başka şeyler de duyduk çünkü. Sonrasında özür dilemek yerine daha üste çıkan açıklamalar okudum ben Twitter'da.
Ne gibi abi anlamadım.
Hoş değil. Ya bir takım ırkçı açıklamalar denk gelmişsinizdir muhakkak diye düşünüyorum.
Ha bu spor medyası işi. Ne diyorsun?
Diagne oldu.
Evet, Diagne'nin.
Sence ırkçı bir açıklama mı o?
Tabii ki ırkçı bir açıklama. Yani onun hiçbir şey yok. Bir de şöyle bir sonrasında bir toparlama çalışması var. O daha da acı bence. Hani Diagne alındığını söylerse özür dilerim ama onun dışında hani sizden özür dilemeye gerek yok gibi bir şeye getirmiş.
Hı.
Bu daha da saçma bence. Yani çünkü bütün ırkı ilgilendiren bir şey söylüyorsun. Hani buradan sonra yapılacak tek şey şu. Hani ben orada onu demek istemedim ama tabii ki öyle anlaşıldı.
Hı hı hı.
Hani kusura bakmayın dersin ama Türkiye'de çoğunlukla böyle pozisyonlardaki insanlar genellikle özür dilemeyi bir erdem olarak görmeyip tam tersi hani geri adım attı olarak algılandığı için, halbuki kendi hatasını kabul etmesi insanın en büyük erdemlerden bir tanesi bence. Yani objektif olabildiğini gösteriyor. Bu değerlere sahip olduğunu gösteriyor. İnsan en çok kendisini eleştirirken zorlanır. O yüzden ona bayağı bir dolmuşum şu anda bak.
Onu anladık şu an.
Bravo,
Evet.
Biraz uzun konuştum.
Evet.
bravo çok ben valla
Ama olacak iş değil.
Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi Şampiyonlar Ligi akşamında? Abi Bayern Münih'in hocası Flick. Yani Atletico Madrid'de oynuyorsun. 17 yaşında iki tane çocukla ilk 11 başlıyorsun. Hani böyle altyapıydı bilmem neydi çok yalan söylüyoruz ya. Programın adı güzel bir kamp dönemi ya. Altyapı çok önemli deyip pası bu açı atıyorum. <laughs> Biraz yukarı attım.
Kolej havası güzel tuttum yalnız.
Evet.
evet.
İyi basketçiydim gençliğimde.
İyi kalecilerden.
Bunun bir tekrarını şey yapalım.
Abi işte zaten olay böyle oluyor. Olay zorlayarak olmuyor. Şimdi bizim bu gelecek olan yeni yabancı kuralı ve gençlerin kuralında mesela yani zorla sahaya atarak aslında gelişmeler için daha da kötü bir şeye yol açıyoruz. Bu arada <laughs>
Evren yerden sert Evren.
He baba he, altyapı çok önemli he.
ya bir gün bana deseler ki Bak bir gün bana dese
<laughs> Ha,
Bir saniye, bir
Evren Göz
Şampiyonlar Ligi topu geldi.
dakika, Şampiyonlar Ligi topunu Ufuk Kaan Karacan'a vermesi Evren Göz'ün de bir enteresan oldu.
yuvarlayacak. Buranın yıldızı demek. Peki kapı kapandı arkamıza. <laughs> Yani o kuralın ne kadar saçma olduğunu da gösteren bir şey bence. Çünkü abi altyapıdan oyuncu oynatmak zorunlu olacak ya ilk 11'de.
Hangi kuralın abi? Özür dilerim. Ha, evet.
Sonrasında 2'ye çıkacak hatta galiba birkaç sene sonra. Tam unuttum da kuralı uygulanmadığı için saçma saçma şey.
Değişir o, değişir.
Değişir. Neyse bir gencin yani zorla böyle gelişmemesi için yapabileceğin şey diye düşünüyorum. Halbuki koşullar gerçekleştirdiğinde sen altyapından oyuncu çıkarabildiğin hale geldiğin zaman zaten bunu yapıyorsun ve böyle haber oluyor ve çok da takdir edilesi bir şey oluyor. Bunu zorla yapmanın hiçbir manası yok yani.
Ben bana top verilmediğine göre herhangi bir şey konuşmayacağım yani.
Al abicim al al al. İki topu birden ver.
İkimiz birden.
Kapanış yapsın.
3, 2, 1.
<laughs> Al.
Abi ver.
Şampiyonlar Ligi'ni tercih etti.
Ver.
Hangisini tercih edersin burada?
Şampiyonlar Ligi ya. Bununla
Tamam. O öbür
Çok güzel bu arada gerçekten.
oynadım aynı zamanda.
topu ver. Utku.
Bayağı başarılı.
<laughs> Al, salçalı ekmekle oynarsın. Evet.
Evet abi, ne anlatıyorduk ya?
17 yaşında Flick iki genç. Bir şey diyeceğim mi o konuyla ilgili?
Nihat toplara odaklanmış son 10 dakika.
<laughs>
Fark ettin mi?
Ya evet abi, aldınız birer tane topu.
Dinlemiyor bile.
Tamam abi.
<laughs> Bu arada
Al, oyun konuşuyoruz işte. Obradoviç konuş. Al.
Boyalı alanda Obradoviç şimdi.
hayır, sporla ilgileniyorsun galiba.
Anlat.
Taraf tutuyorsunuz Nihat Bey.
Şeye baktım sen konuşurken.
Şu an yorumları söylüyorum ben.
Aklıma geldi. Boğaç güzel bir yere temas etti. Abi bizim mesela Ömer Faruk Beyaz diye bir lanse edilen oyuncumuz var değil mi?
Evet.
Böyle Türk futbolunun yeni yıldızı diye. Ben bir tane tanıyorum. Var mı başka Türk futbol, yani yeni Muhammed Demirci. Bizim futbolumuzun var mı başka?
Ali Bursalı.
Ha, Ali Akman var.
Ha, Ali Akman var ama oynuyor Ali Akman. Şimdi Ömer Faruk Beyaz biliyor musunuz bilmiyorum. 2019'da dünyanın en iyi Wonderkid'i seçildi oylamada. Ben o listenin ilk beşine baktım. Şimdi o yüzden Boğaç konuşurken bir elimde telefon vardı.
Hı hı.
Hı hı.
Abi o listede 5 numarada kim var bak. Ansu Fati. Barcelona. 4 numarada Stevanovic var ki City'ye gidiyor, Partizanlı oyuncu. Ocak ayında City'de oynayacak. 3 numarada Renye var ki Real Madrid'in adamıydı. Dortmund'a kiraladılar. Piyasa değeri falan 20 küsür milyon euro civarında bir adam. 2 numarada Magno var. Vasco'de oynuyor. Listenin bir numarasında da biz şey var. Ömer Faruk Beyaz var. Adamlar kalan 4 kişi dese ki ulan bizi kim geçmiş olabilir acaba? Bir Google'layalım deseler.
Hı.
Ömer Faruk Beyaz kim?
Kokoreç yiyor Çengelköy'de.
Görüntüsü yok. Adamın oynadığı maç sayısı falan 0, 1, 2, 3.
Bu arada doğru liyakat demişken Pirlo'dan da biraz bahsedelim isterseniz.
Rövanş alacaksın değil mi?
Aa, evet.
<laughs>
Hocaya birazcık
Sen de mi kurulanlardansın ya?
Fatih Hoca'ya salladı.
ya şöyle kurulma değil kesinlikle.
Sen Fatih Terim'e.
Şey yaparsın.
Okuyunca aklına ilk ne geldi bu aç? Yani okudun, Twitter'da düştü herhalde önüne o bilgi.
Tabii tabii aynen.
Yani ne canlandı gözünde?
Şimdi ben Pirlo'yu çok severim öncelikle.
Ha, herhalde başbakan sevilmez mi?
Regista pozisyonunu da çok severim. Her futbol oyununda illa bir registam olur. Böyle söyleyince de sanki şey gibi oldu. Neyse.
Güzel teknik konuşuyor. Bu çocuğu alalım işe.
Bu işler böyle. Regista nedir? Yani anlatabilirim. <laughs>
Yeni video Atletico Madrid YouTube
Şey var ya bizim
Anlıyormuş.
Salak böyle iki oyun
kanalı.
Utku Futbol Lab programı var ya.
oynamış.
Bizim. Oradan ha, Berkay'ı at oradan.
Futbolda Berkay kötü orada.
Boğaç. Tamam.
Bu işler böyle. Hemen anında. Lep dedim mi ben oradayım.
<laughs>
Ne diyordum ben? Ha şey bütün ya o haberler doğru olmayabilir bu arada.
Pirlo.
Yani belki yalan haber de olabilir. Fakat sahaya baktığında da son 2 senedir böyle problem var. Yani Sarri ile beraber de vardı. Büyük bir şeye doğru gidiyor. Sanki o tam doğru olmadı gibi. Yani altyapıyı önce getirip 2 hafta sonra 3 hafta sonra A takımın başına getirmek. Bunu sanırım tutan örneklerine baktığımız zaman işte Gerrard'a falan baktığımız zaman mesela işte şey oluyor hep.
Guardiola.
Guardiola. Daha öncesinde bir o acemiliği attıkları bir dönem oluyor gibi hissediyorum yani.
Evet.
Allah'ım şu an
Yani Juventus'ta bir sıkışma var ya hani Serie A'da mutlak başarıyla geçen uzun yıllar ama işte Ronaldo sonrası bile gelmeyen Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu falan. Şu an hani oynadıkları futbol da zaten Sarri şampiyon olmasına rağmen pek hani evet hani özellikle de hücum tarafında çok şey eksiklikleri olduğu için, keyif vermediği için hatta diyeyim daha hani kısaca.
Kötüydü abi yani.
Sarri de o yüzden gitmişti ama yani Pirlo sanki yani hocalığı hakkında çok hani konuşacağımız zaten hani bir şey yok. Et mi tavuk mu daha yeni yeni hani anlamaya çalışıyoruz ama anladığım kadarıyla bir şeyi var, bir soru.
Tabii ki. Zidane tek başına buna sebebiyet vermiş olabilir mi?
Yani Zidane'da
O başarıyla yani. O da şu an iyi değil bu arada da.
da durum çok farklıydı ya. Yani Zidane'ın da geldiği Real Madrid kendi içinde falan değerlendirmek lazım.
Vardı değil mi?
15 dakikadır
O da çok farklı kes.
Zidane'ın başarısında Ronaldo'nun etkisi sizce yüzde kaçtı?
%72.
Yüzde.
Ne lan hesap makinesiyle hesaplanacak bir şey mi?
<laughs> Saçma sapan.
Allah Allah,
Aynen.
Yüzde yayıldı bir de şöyle 72.
soruya bak ya. <laughs> %70. 15 dakikadır
Şey.
Sinirlen.
duyduklarıma inanım. Ya Nihat senin Hıncal Uluç'un önüne oturmuşsun. 15 dakikadır altyapı çok önemli.
Aynen.
İşte Guardiola'sı, Pirlo'su. Abi bir dakika abi, konuyu açıyorum ve kapatıyorum aynı zamanda.
Yok bana top vermediniz.
Abi Necip abi. Kaleye bile geçerim dedi.
Oo.
Geç.
Evet. Tamam sen
Hayır abi lütfen.
Niye
Lütfen
abi sen
ya?
geç.
hayırdır yok Pirlo'lar Regista diyor abi adam orada. Ne diyorsunuz abi siz?
Ya gören de anlıyorum zannettim.
Abi bana biraz Necip anlatır mısın ya?
Boğaç A takıma göz kırptı.
Allah Allah.
<laughs> Ya Necip bu arada ben çok beğendim ya açıklamasını.
Abi
Yani peki şunu soracağım. Hakikaten kaleye geç deseler geçmeyecek mi abi? Geçer zaten yani.
Geçer abi.
Geçer abi, geçer ya.
geçecek.
Çok doğru bir açıklama ya.
Geçecek de hayır abi ben yani gerek yok yani Necip'in bu açıklamayı yapmasına.
<laughs> Geçer.
Hayır yani. Gerek yok.
Necip'i
Zaten
Niye?
sevmiyorum.
abi 10 yıldır 6 farklı pozisyonda zaten hani görev almış ve bu sıkışmışlık yüzünden sürekli olarak eleştiri yiyen falan bir adam.
Döndün mü peki Necip konusunda? Yani çok herkes eleştiriyordu. Mutlaka sen de eleştirmişsindir.
Yani Necip şu anlamda bir joker veriyor. <laughs> Rakiple <laughs> geyik yaparken de kendi takımınla alakalı geyik yaparken de her zaman bir Necip kullanabiliyorsun. O yüzden bir sorun yok. Ben memnunum yani Necip'ten hani.
Geyiklerin vazgeçilmez 11'inde.
Yani mesela şey karesi hiç fena değil esasen. Hani Beşiktaş tarafından şimdi bakıyorum. Attığı golde Beşiktaş'ın İşte sözleşme indirim teklifini kabul etmeyen Gökhan Gönül'ün üzerinden Beşiktaş'ın indirim teklifini evet yarı yarıya maaşımı kesiyorum diyen bir adamın vurduğu kafayı hani görüyorsun.
Ha.
Buna şimdi baktığın zaman vay Necip falan filan, sonra da armayı falan da öptü.
Vay.
Hatta önce sponsor firmanın logosunu öptü.
Evet, onu bir aradı.
Onu aradı falan.
Uzun süre aradı onu, evet.
Ama o daha mantıklı değil mi abi? Parayı onlar veriyor.
Aynen.
<laughs>
Aynen. Yani hani öyle bir şey de var. Ama yani ben Necip konusunda çok zaten şeyde değilim. Sosyal medyada gezinen gibi çok uçlarda değilim.
Aşağıya bazen yorum olarak yazıyorlar. Boğaç abi çok yakışıklısın diye.
Ha.
Şimdi bir daha düşünün. <laughs> Yok, onu yazmıyorlar.
Ne yazıyorlar?
Yazın ama bu arada hoşuma gider.
Ne yazıyorlar?
<laughs> Maçları da hani değerlendirecek misiniz?
Abi Cambaz'da çok iyi çalıyorsun falan. O <laughs> Dünya Yalan Söylüyor çok iyi albümdü falan.
Karıştırıyor.
Kerem Kabadayı.
Bana dizi önerisinde bulunabilirler.
Abi ne olur haftaya başka bir sakalla bizi bu sefer 10 sene daha geriye götür. 2010'lara götürdün şimdi. Şimdi bir de 2000'ler diyorlar. Neyse.
Siz senin şeyinden derbiyi konuşacaksın anladığım kadarıyla.
<laughs> Maçları yok. Yok, derbiyi konuşmayacağım.
Ha.
Hani maçları neden konuşmuyorsunuz diyorlar. Bizim programın yayınlanma günüyle alakalı olan bir gelişme bu.
Bilmediğimizden abi sabahtan beri futbol konuşuyoruz zaten.
Zaten herkes konuşuyor. Biz de evet böyle diğer gelişmeleri toparlıyoruz diyelim.
Bu lig böyle konuşulur. Bu futbol böyle konuşulur.
Aynen öyle.
Böyle konuşulursa güzel.
O açıklamayı yapalım diye söyleyeyim dedim.
Evet. Gidelim mi artık?
Okey.
Güzel konuştuk.
Peki.
Güzel konuştuk.
Evet.
Yani ancak böyle konuşulur.
Bu lig.
Neydi? Kapanırken söyleyeyim.
Kapanırken burada tam bir kolej havası var. Onu da söyle istersen. Bomba gibi
Yakaladık yakaladık. Kolej havasını yakaladık. Papazımız var ama yine de bir kolej havası yakaladık.
kolej havasımız var. Aynen.
O papazı da yerler yani. Sen oyununu oyna canım. Neye basıyorlardı?
Çan.
Beyal.
Bell.
Bell ve çana basmayı unutmayınız efendim. Ben ona zil diyorum.
Yok.
Abone ol. Kalk. Ne yaptı?
Bu şey mi?
Bitti.
Bitti bitti kes. Ha, ne oldu?
Kalk.
Şey mi bu Yavuz Turgul filmi ne? Nuri Bilge Ceylan mı? Hangisi bu kapıdan
Ha.
Hayır, hemşo hemşo.
falan?
<laughs>
Heh.
Şeyde Okan Bayülgen'in poşetinden düşüyordu.
Tamam peki.
Okan Bölge'nin Poşeti isimli bir rock grubum da var bu arada.
Yok, Anton Çehov. İlk sahnede gözüktü. Üçüncüde patlatmak lazım.
Peki. Ama abi ama.
Hadi bakalım.
Biz sektirme yarışı yapacağız.
Uzun taç.
<laughs>
Hoşça kalın.
Ben hiç beceremiyorum.
Hadi bakalım.